Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dynamike oynama challenge yapacağız arkadaşlar. Yani daha doğrusu Dynamike oynanış videosu çekeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz önceki bölümde, yani önceki videomda göstermiştim, Dynamike gelmişti. Birinci seviye şöyle Dynamike'ı göstereyim. Bugün sizlerle birlikte Dynamike ile oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdiden kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çift hesaplaşmada oynamayı düşünüyorum. Yani Dynamike'la pek iyi oynayamazsam arkadaşım olsun en azından diye. Neyse, o zaman oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna rahatlıkla geçtik. Yanımızdaki arkadaşımız Edgar'mış. Şöyle hemen ona yardım edelim. Kutuyu kırsın. Barley var ileride. Bence alırız onu. Evet, rahat oldu. Şu Jessie'yi de alırız bence. Yani kolay lokma. Aynen öyle. Bir takımı bitirdim neredeyse. Dynamike'la güzel oynuyorum galiba. Hiç fark etmedim. Kardeşimin hesabında bir iki kere oynamışlığım var Dynamike'la. Bir saniye şuraya atalım. Bir saniye, çok hızlı davrandım. Güzel. Arkadaşımıza yardıma gidelim. Bir saniye, oyun donuyor. Heh, tamam. Tamam, güzel, onu aldık. Çok güzel. Onu da aldık. Güzel. Ama çok kolay oldu bu. Cidden. Yani bayağı kolay oldu. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Bayağı takımları bayağı kişi aldık yani. Evet. Şu Brawl Pass ücretsiz olan tamamlansaydı alırdık da neyse. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bence bayağı bir iyi oynuyoruz Dynamike'la. Hoşuma da gitti karakter. Biliyorsunuz Brawl Stars'a güncelleme geldi. O yüzden yani e, resimleri falan değişti. Tam şu ortaya atsak acaba ikisini de vurur mu diyecektim. Vuruyor, güzel. Yanımızdaki arkadaşımız Poco'ymuş. Şuraya Nita geliyor. Tam şöyle geliş açısına atarsak bence tam vurabiliriz. Hadi alırsın. Tamam, biz aldık, güzel. Dynamike'la bayağı güzel oynuyormuşum. <laughs> İlk defa fark ettim.
Şöyle arkadaşımıza yardım edelim. Ölmesin. Güzel. Bayağı kişi aldık oradan. Onu da aldım. Çok iyi. Bayağı iyi gidiyorum şu anda Dynamike'la. on tane enerjimiz var. Rosa'yı da alır mıyız? Kaçtı Rosa ama Poco alır onu bence. Evet. on iki enerjimiz var. Çok iyi. Hadi bakayım. Şöyle gülücük yolladık. Nereye saklanacak acaba onlar? Güzel aldı arkadaşımız. Evet. İki maçın ikinci, ikisinde de birinci olarak bitirdik. Çok iyi oldu. Şuradan hemen ücretsiz olarak şunu açalım. Savaş kutusu. Hadi bakalım. Bir şey vermez de. Evet, vermez zaten. Hadi bakalım devam edelim. Evet arkadaşlar, üçüncü maçtayız. Üçüncü oynayış videosundayız. Bakalım bunda birinci olabileceğiz mi? Abi Dynamike bayağı hasar veriyor ya cidden. Çok iyi. El Primo'yu bence rahat götürürüz. Şuraya kaç tane atsak acaba ölürler? Allah, El Primo geliyor. Sıkıntı sıkıntı. Dur, kullanamadım. Tamam, aldık onu. Dur, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Güzel, aldım. Barley var. Barley'i de alırız. Aga be. Ölme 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 ölme. Neyse, sıkıntı yok. Üçüncü maçımız fail oldu ama yine de artı dört aldık. Sıkıntı yok. Üçüncü olduk. Dynamike'ı sevdim. Bence size de oynaması tavsiye ederim arkadaşlar. üç maçı tek, çift hesaplaşmada girdik. Bir de tek hesaplaşma girelim üç maçta. Bakalım tek hesaplaşmada neler yapacağız. Şöyle hemen seçelim. Hadi bakalım. Yani belki tek hesaplaşmada da birinciliğimizi sürdürebiliriz. Herkes tek olacak sonuçta. Evet. Şuraya hemen yollayalım. Neor, Darley. Bence alırız. Rahat olur. Bir saniye. Şuraya takılıyorum. Tamam. Barley. Darley pardon, benimsin. Çık oradan. Öldün. Bay bay. Tamam, güzel. Bir tane aldık enerji. Diğerleri nerede acaba? Şuraya hemen atalım.
Güzel. O iki kişi kapışıyor orada. Onlar kapışırken biz şunun kutuyu alalım. Dur, gücü kullanmayacağım. Poco nereye geliyorsun? Ayıp değil mi, oradan çaldın benim şeyimi. Çok iyi. Sağlam vurdum. Ölecek onlar. Evet. Bir saniye, patlama yaşandı. Büyük bir patlama yaşandı. Rastgele sallıyorum şu anda. Çok iyi. Tak. Tek yedi. Büyük bombayla tek attık. Çok iyi oldu. Mecbur oraya gidecek. Güzel gitti. Abi çok iyi oynuyoruz şeyle, Dynamike'la. Ölmememiz lazım. Aga be. Neyse. İkinci olduk. Sıkıntı yok. Bayağı güzel gidiyoruz. Dynamike. Bir numaralı kahramanım. Güzel. Hadi bakalım. Evet. Yeniden oyuna geçtik. Şurada ne var? Brock var. Abi nereden buldun beni sen ya? Cidden. Adam beni buldu. Şuraya atalım. Kaçıyor. Evet, onlar kapışıyor. Bir saniye, ölmememiz lazım. Arada kaldık. Aga be. İlk ölen biz olduk. Ne kadar acıydı ya. Cidden şaka gibi. sıfır puan aldık. Kupa sıfır. Oyuna güncelleme geldikten sonra bu arada yediden yedinci sıradan sonrasında eksi veriyordu. sekiz, dokuz, onda eksi veriyordu galiba. Şu anda e, sıfır veriyor galiba sonuncu olsak da. Yani güzel bir güncelleme olmuş bence. Beğendim. Son bir maç daha atalım. Sonra videomuzu belki sonlandırırız. Yani bence güzel bir güncelleme olmuş, olmuş bana göre. Yani sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazabilirsiniz tabii ki. Hadi bakalım. Evet, son maçımız olan ve çetin ceviz olan maçımıza geldik. Bu maçımızı almamız lazım. Yanımızdaki bir adam da Dynamike. Bu arada ben Dynamike'ın birinci levelinde olduğum için canım çok az. O yüzden sıkıntı. Şundan üçünü atalım. Neyse, uğraşmaya değmez. Şöyle direkt atalım. Rastgele bir şekilde. Güzel, canımız doldu. Alırım ben onu. Alırım, kaçamaz. Aga be, kaçtı. Rosa'ya öldü. Süper gücü doldu Rosa'nın da, sıkıntı. Cidden. Bence alırım ben o Rosa'yı. Şimdi öleceğiz. Tamam, Rosa'yı aldık ama şu bul onu çaldı.
Abi bizi takip ediyor bu buldu ha. Şaka maka. Kaçtı. Yakalamacı oynuyoruz evet. Bir o gidiyor bir ben geliyorum. Çok iyi. Tam geliş yoluna attığımız için çok iyi, bayağı canlı yedik. Şuraya gelecek mecbur. Abi canlı ne ara dolduruyor bu ya? Cidden. Öleceksin, öleceksin. Hadi be. Abi şaka gibi. <laughs> Canlı dolduruyor sürekli. Lan El Primo çıktı buradan. Hayır vurma, vurma. Şaka gibi ya cidden. Orada iki saat Bull'la uğraştık. El Primo'yu öldük. El Primo onu da aldı. Tövbe estağfurullah. Neyse. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik diyecektim de şu kupayı tamamlayalım da öyle bari bitirelim videoyu. iki bin yüz kupada altın verecek en azından. elli altında olsa yani yine iyidir. Çift hesaplaşmada girelim onda. Şu şekilde. Hadi bakalım. Evet, çift hesaplaşmada girdik. İlk iki maçın ikisinde de birinci olmuştuk çift hesaplaşmada. Şu kutuyu da alalım hemen. Arkadaşımıza bırak-, bırakalım, enerjiyi alsın. O. Nita ve Bull var. Bence alırız onları. Kaçtı Bull. Abi Nita buradaymış. Bomba bıraktım. Çok iyi. Dur dur dur. Bull beni aldı. Kaç kaç kaç. Kaçsa iyi olur, yoksa ölecek. Tamam güzel. Kaç. Alırsın belki, hadi. Tek atar aslında. Canını dolduruyor sürekli. Helal. Güzel. Biz geldik. Aga be. Arkadaş gitti. La oğlum canımız çok az kalmış. Ne ara canımız azaldı bizim. Çok sıkıntı. Adamın da canını yedik. Tamam, kaçamaz o arkadaştan. Güzel. X Aliş Alex sıfır yedi güzel. Adamsın. Oha, bunun canı çok fazla. Alamayabiliriz. Diyecektim, kolay lokma oldu. Bum. Tek attık. Abi çift hesaplaşmada arkadaşımız olduğu için rahatlıkla kolayca alıyoruz ya. Çok güzel. Nice. Hemen ödülümüzü alalım. Sonra videomuzu sonlandırırız arkadaşlar. Aldık hızlıca. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.